Fazla e, kılıbıklık yaptı Cansel.
En büyük tartışmaları yaratan sensin.
Ama tek Eser vermedi ona. Bütün erkek damat adayları verdi.
Hmm. Neden acaba?
Aslında sözümü geçiriyorum ya bakınca.
Hayır.
Aslında maçoyum diyorsun yani.
Hiç de sözünü geçiremiyorsun.
Sana
Hep Eser'in dediği oluyor anlamında verilen bir ödül o.
Son zamanlarda öyle.
Dün bir hareketlik var mıydı siz gelinler tarafına gittiğinizde?
Yok.
Sen ne yaptın dün? Ne konuştun burada?
Haberler sende vallahi. Ne konuştun?
Benim mi? Normal benim.
Bom bom bili bili bom bom.
Ya o çok saçma ya.
Sormadım ya, o nedir ya?
Abi o çok saçma ya.
Bom bom bili bili bom. Öyle miydi? Nasıldı?
Kızı kafalamışlar ya.
Bom bili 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 bom bili.
Evet. Adnan'ın şansına ne yapsın çocuk ya?
Adnan'ın şansını ne yapsın çocuk ne demek kardeşim?
Seversin Adnan.
Hayır. Kötü bir şey demedim kanka. Ad, şanslı çocuk Adnan dedim.
Lütfen.
Şanslı bir adamsın. Hayatta şanslı bir adamsın.
Nasıl yapıyordu?
Bunlar pis mi temiz mi ya?
Bombili bili bili bom, kırmızı oda bombili bili bili bom, kırmızı oda bombili.
Şey kalmış.
Bir de öyle miydi? Bombili bili bili.
Kafayı salla bir de. Ama kandırmışlar.
Bombili bim bom, bombili bim bom, kırmızı odaya gitmek istiyorum.
Değişik
Bundan sonra biz de böyle yapalım mı? Bombili bili bili bom, kırmızı oda bombili bili bili bom. Ne abi o neydi ya?
Ne? bom Bili bili bom, kırmızı odaya gitmek, istiyorum.
Kendini kaybetmiş. gitmek istiyorum yok.
Kendi yorumunu katmış kız.
Çok komikti ya. Öldüm gülmekten ya. Kendimi yani.
O hareketini görünce gıcık olmuştum ya, gıcıklığım biraz azaldı.
Azaldı değil mi?
Geldi bana.
Ay.
Sana ilk gün gıcık olan kızların sana iyi niyetli yaklaşması nasıl bekliyor?
Tabii canım.
Nasıldı? Göstersen tekrar.
Demin gösterdim, görmedin mi?
Hayır. Nasıl salladı?
Yalnız Tankut abi.
Bombi, bombili bili bili bom, kırmızı odaya gitmek istiyorum.
Ama yok Şey, başını da böyle ha.
Değil mi?
Yalnız şimdi yanlışlıkla çağıracaklar ha seni kırmızı odaya.
Ha?
Kırmızı odaya çağıracaklar seni.
Yok, kimse ismini söylemedim kimsenin.
İsmini söylemene gerek yok ki.
Ha.
Sallıyorsun, çağırıyorlar, sonra gidip orada söylüyorsun.
Çağırsınlar. Birisiyle konuşmam gerekiyor zaten, Melis'le.
Niye?
Merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun?
Problem nedir?
Merak ediyorsun.
Ciddi bir problem var yani. Dani'yle arasındaki problemin ne olduğunu merak ediyorum abi. Açıkçası.
Bence de
Dani'yle arasındaki problemi...
Seninle arandaki problemi merak ediyorsan ben az çok biliyorum.
Dani'ye sordun mu?
Koysana şunu da.
Benimle aramdaki?
Dani'ye sordun mu abi? Senle Melis arasındaki problem
Abi da, Dani, Dani bir şey yok yani. Dani normal, başka bir şey söylemiyor. Fazla bir şey var gibi gözüküyor yani. Normalden fazla.
Tamam yani Dani'ye sordun mu?
Sordum, böyle bir şey yok diyor. Bildiğin, bildiğin, bildiğiniz şeyler diyor. Ben merak ediyorum yani. Acaba o, onun... <clears throat> İstiyor musun yok diyor.
Yok.
Acaba onda bir şey var mı? Onu merak ediyorum.
Yani. Ya bir garip değil mi sence yani? Sanki ilişkiden çıkmış gibiler yani.
Ya abi kinlenmiş
Beyler tost yiyen var mı?
Abi yerim kardeşim onu.
Bunu ben kendime yaptım Adnan. İstersen sana bir tane daha yapabilirim.
Ben de isterim.
Sen yapacaksın.
O zaman Emre bir tane de bana yap ya.
istersin Tamam abi, hepinize yapacağım.
Eyvallah.
Kendine bakıyorum kardeşim, bakıyorum da.
Vallahi
Hakikaten ha,
Ama afiyet olsun birader.
Depolamışım proteini.
Ne yapayım?
Adam rejimi
Sarılanı sana ver.
Kime? Bir üç, üçgen vardı.
Gitmiyor böyle.
Cansel, Melis, Dani üçgeni vardı.
Senin gibi olsan var ya full yerim.
Ve bu üçgen bir ara Dani Melis olarak ikiye ayrıldı. Cansel tek kaldı.
Hmm.
Daha sonrasında bu üçgen tekrar Melis Cansel oldu, Dani tek kaldı.
Şimdi bunun içine Mehtap girdi.
Ve bir zamanlarda da Dani Cansel varken Melis tekti. Hmm. Bak, bunlar üçü de bu anı yaşadılar. Ne zaman ki yani o üçlü hiç bozulmadı aslında. Ta ki o üçgenden biri bozulup yerine hemen başkası gelene kadar. Hmm. Yerine başkası geldiği an dediler ki tamam bizim üçüncü kişiye ihtiyacımız yok.
Şimdi ne oldu? Mehtap, Melis, Cansel.
Cansel.
Ondan sonra Ayça. İşte onu, o beni zaten şey yapıyor. Bir de dış kapının dış mandalı Hazal.
Bak. Ne alaka ya?
Abi dünkü olaydan sonra ben anladım yani.
Abi bak dış kapının dış mandalı diyorsun ama Dani zaten gidip Hazal'a yüklenen orada.
Dış kapının dış mandalı...
Kusura bakma da yani.
bak, Dış kapının dış mandalı derken ben onun içine şey yapmıyorum, koymuyorum. Çünkü onlarla arası zaten bozuk biliyorum.
Ama bak bazen, Bak gerçekten aynı şeyi de, dün de yaptım, bugün de yapıyorsun.
ama, abi, Abi tamam ama ben öyle hissediyorum, hissettiğimi söylüyorum ya.
tamam, biz de diyor muyuz abi burada dış kapının dış mandalı yani değişik bir cümle.
Dış kapının dış mandalı pozitif bir şey. Onlarla aynı daha aralarına girmemiş olarak anla.
Yani daha aralarına
Emre niye bu kadar negatife yüklüsün abi ya? Sen yani direkt mekanizmayı şeye çalıştırıyorsun. Birisi bir şey söylese de ben de defansa geçsem. dış yani onu aslında
Yok, defans... Tamam sen de dış kapının dış, dış mandalı demek yerine bu grubun şu anda içerisinde olmayan Hazal de.
dış E tam düşünemedim onu abi.
Daha
Hoş hoşluğu düşünemedim. Bu geldi.
ha, hoş Olmaz mı yani? Dış kapının dış mandalı.
Kötü niyetle söylemedim ki bunu.
negatif bir cümle.
Niye? Dış kapının dış mandalı kötü bir cümle mi abi? İş öyle fazla alakası olmayan bir insana denmiyor mu dış kapının dış mandalı? Yani çok o içerikle fazla bir ilişkin yok. Dışarıdasın yani.
Tamam abi.
Daha dışındasın yani olayın.
Atasözlerinden ya da deyimlerden çıkacaksak biz de söyleyelim.
yani daha
Ya tamam abi ben bak lafı geri alıyorum. Bir de Hazal onlarla fazla ilişiği olmasa da Hazal'ı da orada o şekilde gördüm. Benim görüşlerim, sen farklı görebilirsin.
Bak mesela O gün Ayşe
bu kadar.
yani büyük cümle kurmaya uğraşma yani abi.
söyledi. Orada bir tane Miki tarzında bir tahta var ya abi. Gördün değil mi? Orada şey yazıyor. Ee, Melis, Cansel, Ondan sonra Ayça, Mehtap, Nur. Bunlar yazıyor.
Ha.
Ayça'ya sorduğumda biz dedi aramıza aldıklarımızın ismini artık oraya alıyoruz. Daha dedi Hazal'ı aramıza almadık dedi. O yüzden dedi bir orada Hazal'ın adı yazmıyor.
Tankut birkaç gündür böyle Hazal hakkında negatif cümleler kuruyor. Ya da ağzından kaçıyor. Hiç fark etmez. Ee, zamanında Eser, Eser, Eser'in Dani hakkında söylediklerinden rahatsız olduğu için beni anlayışla karşılayacaktır diye düşünüyorum. Böyle cümleleri bundan sonra kurmamasını istiyorum. Çünkü kurdukça kırıldığımın farkına varmıyor gibi geliyor bana. İnşallah bu saatten sonra bunları düzeltir.
Dış kapının dış mandalı. Acaba bu ne demek? Bunu anlamak lazım. Aslında benim burada ima etmeye çalıştığım Hazal'ın bu olan olaylarda ilişkisi olacak en son insan olmasıydı. Bu aslında negatif bir şey değildi, bu pozitif bir şeydi. Ama Emre o kadar dolmuş ki savunmaya hemen geçiyor. Çünkü ufacık bir lafı sanki ona karşı bir hakaret yapılmış gibi görüyor. E tabii şimdi sözlendiler, nişanlandılar. Bu daha iki misline çıktı. Ama Emre'nin böyle olmasının sebebi acaba kendi ilişkisini yaşarken de kafasında soru işaretleri olması mı? Herkes diyor ki, gong çalınca sen diyorsun hatta. Neler olacak burada?
Ben ne dedim?
Hı.
Olacak abi.
Ben senin söylediklerinden şunu görüyorum. Şu anda kuvvetli. Yıpratma mekanizmasını kullanıyorlar. Ellerinden geldiğince yıpratıyorlar. Gong çaldıktan sonra eleme zaten olmayacak. Yalnız en büyük problem ne olabilir biliyor musun? Bu beş birlik olan kişi, dur dur, beş birlik olan insan kim varsa ya da birlik olan kim varsa birbirlerine düşerlerse bak o zaman ne oluyor onu seyret.
O zaman diskalifiyeler başlayabilir.
<laughs> Uzaktan havai fişek gibi seyrederiz böyle. Aa, bir tanesi patladı. Wow. <laughs> O da patladı. Anlatabiliyor muyum?
Sağlam görmüyorum ki zaten ben onların dostluğu.
Çok, o çok problem olur.
Bir tanesi patlarsa
Herkes.
Woo!
herkes patlar.
Onların
Böyle seyrederiz. Bir tane daha patladı.
onların dostluğu cambaz gibi ipte yürümek. Her an düştü düşecek.
Bilmiyorum abi, bu değişik bir şey. Ama biz biz zarar görürüz bundan çünkü ya bakalım bu hafta ne olacak? Beni elemeye çalışacaklar. Gidecek miyim, gitmeyecek miyim?
Korkma ya, bir şey olmaz ya.
Abi tekrar
Ben korkmuyorum.
Ha.
Ama düşünüyorum.
Niye böyle bir şey?
Öyleyse gidersin.
Bu, bu böyle bir şeye gidebilirim yani.
Evet.
Kıza sordum, dedim ki Semih'e karşı bir şey hissediyor musun, hissetmiyor musun? Yok dedi.
Cevap? Yok.
Tamam.
Ama ondan sonra tekrar gelinler evine gidiyoruz. Bu sefer Mehtap geliyor, diyor ki Semih'e karşı diyor tekrardan duyguları devam ediyormuş.
Abi dün akşam Seda Hanım geldiği zaman Dilek'e sormadım Semih'e karşı hala hislerim var mı diye. Yok dedi.
Ne dedi? Yok mu dedi?
Yok dedi. Yok abi.
E tamam o zaman yok. Bitti.
Yok. Sonra da beni eleyin diyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Bence
Ben Semih için geldim, olmadı beni eleyin.
Oradaki ya baskıdan
Amaç ne o zaman?
heh.
dolayı öyle dedi bence kanka.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Oradaki baskıdan dolayı. Baskı altında
Nokta.
Biraz
kaldı kalıyor kız.
Evet.
evvel, biraz evvel onu söylemeye çalışıyordum.
O işte. Bastırıyor. Semih'e karşı duygular bir anda biter mi? Bitmez.
Bitmez.
Semih ne yaptı ki bitirsin? Tamam söyle, dedi ki böyle böyle. Hatta Semih'in bu hareketi onu daha da ateşler. Genelde öyledir ya, ittiğinde gelir.
Karşındaki.
Ya bir de şunu anlamaya çalışıyorum abi. Semih'i beğenerek geliyor.
Evet.
Bir insanı ekrandan beğenerek geliyorsun.
Tamam.
Tamam, her hareketini burada gör. Ama bir de canlı haline bak.
Tamam.
Adam zaten model bu yani.
Evet.
Şimdi bu kadar ne kadar nasıl bağlanabilirsin? Yani şuna nasıl gelebiliyor? Ya buraya bir bekar gelin adayı gelmişsin.
Tamam.
Elin ayağın düzgün, gayet güzel bir insansın.
Tamam.
Tamam, bu insan olmadı. Burada başka adaylar da var abi. Niye niye tanımak istemezsin
Tanı abi.
Ya işte orada orada baskı altında kaldığını düşündüğü için zaten gönderin beni diyor abi.
yani? Ne var? Ben onu anlayamıyorum. İşte evet, hep bunu biz bu hale getirdik diyorum işte ya.
Şimdi eğer kırılgan bir yapın varsa, böyle gelmişsen, e, öyle e, kavgacı bir tarafında yoksa, senin başka talip olacağın veyahut da sana talip olan, olan başka damat adayının eskiden tanıma, tanıma yolunda bir adayı varsa ve o sana baskı kuruyorsa onu da istemiyor. Benim gördüğüm o.
E kurmuyor işte, adama kimse baskı yapmıyor.
Mesela biraz, biraz hayır ben şeyden Batu'dan bahsediyorum.
Ha.
Tamam, burada biraz lafı edildi, oldu bilmem ne filan. Ayça'dan çekindiğinden bence kız onu da tanımak istemiyor.
Bence de.
Hmm.
Anladın mı? Çünkü o, o taraf güçlü.
Emre'den bahsediyorum ben ya.
Eğer de yapısı da öyle öyle değilse, tamam benim gördüğümü anlatıyorum ben Batu ile ilgili.
Ha.
Emre ile ilgili kendi kararıdır. Ona bir şey demiyorum. Emre'nin burada e, Melis'le istedi, olmadı.
E tamam, adam açık işte, gayet güzel.
Ona geldi, tamam. Erkek tarafı devam edebilir. Erkek tarafında bir problem yok. Gelen kadının eğer yapısı böyleyse aman diyor, dertsiz başıma dert almayayım.
Ha, uğraşmayayım diyor yani.
Boş.
Ön, yani
Bitti.
Çekiniyor o tarafta.
sonradan olacakları düşünüyor.
Onun için e, oradaki yaşantıyı da görünce diyor ki ya ben Semih'e geldim, olmadı. Yani beni hafta sonu eleyebilirsiniz.
Hmm.
Vazgeçiyor.
Anladım.
Anladın mı? Vazgeçiyor.
Anladım.
Olsa bile, o, olabilitesi olsa bile, evet başkasıyla olabilitesi olsa bile bu söylediğim sebeplerden dolayı vazgeçiyor.
Olsaydı bu olur, olmazsa da
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.